Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Açılışı mutfağımdan yaptım. Yemek videolarımız çok çok sevildi, tutuldu. Bu annemi de beni de çok fazla mutlu etti. Ben de böyle akşamları evimde ne yemek hazırlarsam sizlere çekme kararı aldım. Düzenli bir şekilde inşallah. Bugünkü menümüzde ezogelin çorbası var, ev yapımı. Ee, kürdan kebabı var. Bulgur pilavı var. Şehriyeli yapacağım. Yanına haydari ve salata var. Haydi bismillah deyip başlayalım. Ezogelin çorbamı yapmaya başlıyorum. iki çay bardağı kırmızı mercimek, üç yemek kaşığı pirinç, iki yemek kaşığı bulgur, bir tane kuru soğan, bir tatlı kaşığı domates salçası, siz biber de kullanabilirsiniz, bir yemek kaşığı tereyağı, nane ve pul biber. Şöyle mercimeklerimi yıkamaya başlayarak başlıyorum. Şimdi tencereme dokuz su bardağı su ekleyeceğim ve kaynatacağım. Evet, suyumu ocağa alıyorum. Suyum kaynadıktan sonra yıkanmış olan mercimeklerimi ekleyeceğim. Evet, kaynamış olan suyuma mercimeğimi ekliyorum. Tabii ben tek elle yaptığım için size tam gösteremiyorum ama şu mercimekleri ekleyip geliyorum. Mercimeğimi birazcık pişireceğim arkadaşlar. on dakika kaynattım. Üzerindeki köpüğü aldım. Şimdi iki yemek kaşığı bulgurum ve üç yemek kaşığı pirincimi ekledim. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum ve otuz beş dakika iyice pişene kadar pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbam kaynadı. Bakliyatlarım pişti. Şimdi sosuna geçiyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Direkt şu kaşığı kullanacağım. Yumuşamış. Ocağımızı yakıyorum. Evet arkadaşlar, soğanlarım böyle kızardı. Salçamı ekliyorum.
Evet arkadaşlar, sosumu ekliyorum. Siz isterseniz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben sarımsak eklemedim. Şimdi blenderdan geçireceğim. Salçası size göre azsa salça da ekleyebilirsiniz. Bizim için bu kadar yeterli oluyor. Eğer bu şekilde taneli seviyorsanız arkadaşlar blenderdan geçirmezsiniz. E, bazı kişiler böyle seviyor ama ben böyle süzme kıvamında sevdiğim için blenderdan geçireceğim. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Bu arada arkadaşlar bunlar üç kişiler, neden bu kadar çok çorba yapmış diyorsanız ben iki günlük yaptım. O yüzden oğlum da seviyor, ben de seviyorum. Böyle iki günlük yapayım istedim. Çorbamız hazır. Şimdi altını kapatacağım ve diğer yemeklerin olmasını bekleyeceğim. O sırada da çorbam dinlenir. Evet arkadaşlar, şimdi kürdan kebabıma geçeceğim. Size malzemeleri söyleyeyim. beş yüz grama yakın burada orta yağlı kıyma var. Bir tane orta boy kuru soğan, bir tane yumurta, dört yemek kaşığı galeta unu, baharatlar kimyon, karabiber, pul biber, tuz, birer çay kaşığı, pul biber bir tık fazla koydum. iki diş sarımsak var. Siz baharat istediğinizi yine ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Patlıcan da arkadaşlar, bu patlıcanları eşim almış. Böyle biraz yamuk yumuk ama <laughs> olsun artık. dört tane orta boy kullanırsanız yeterli olur. Benim üç tane ama büyükler, uzunlar. İlk olarak köftemi yapmaya başlıyorum. Birazcık dinlenmesini istiyorum çünkü. Soğanlarımı doğrayarak başlıyorum.
Kıymamı ekledim arkadaşlar. Şöyle galeta unumu da ekliyorum. Burada dört yemek kaşığı vardı. Az gelirse yine eklerim. Yumurtamı da şimdi ekleyeceğim kırıp. İlk önce birazcık şöyle karıştırayım. Yumurta sıkı tutuyor. O yüzden ekliyorum. Ben soğanımı doğradım. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Şöyle yumurtamı kırıp ekliyorum. Bu arada yumurtamı yıkadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftem hazır. Şimdi yuvarlayacağım, şeklini vereceğim, tabağa koyacağım ve birazcık dinlenmesini istiyorum. Dolaba koyacağım o yüzden. Evet arkadaşlar, tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şöyle yağımı da aldım. Ben ayçiçek yağı kullanıyorum. Sıvı yağ, siz hangisini tercih ederseniz. Şu şekilde yağlayacağım. Bu şekilde daha hafif oluyor. Bu şekilde yaparsanız daha farkı göreceksiniz. Böyle tuzlayarak ilerleyeceğim. Aa, bu tepsi küçük mü gelecek acaba? Dur bakalım.
Evet, köftelerim dolapta dinlendi. Şimdi güzelce kızartacağım. Aslında köfteyi de fırınlayabiliriz ama ben kızartacağım bunu şimdi. Yağımı tencereme aldım. Şimdi köftelerimi ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım çıktı. Şimdi köftelerim de kızarıyor. Hemen saracağım. Patlıcanlarım çok uzun olduğu için ben tek saracağım. Aslında ben şu şekilde hep sarıyordum. Böyle bir tane koyup köfteyi koyup sarıyorum. Ama bu sefer patlıcanlarım çok büyük. Eşim çok uzun almış. Evet arkadaşlar, şimdi islim kebabının sosunu yapacağım. Ben sıvı yağ kullanıyorum. Siz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Bana zeytinyağı ağır geliyor böyle yemeklerde. Biraz ekledim. Sos yapacağım. Birazcık salça ekleyeceğim. Sıcak su ekliyorum. Siz suyunuzu istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Ne kadar sos koymak isteyip istemediğinize bağlı. Biraz pul biber ekleyeceğim. Ben köftemi eklemiştim. Biraz tat versin diye ekleyeceğim. Siz istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şehriyeli bulgur pilavımı yapmaya başlıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Böyle bir iki damla da sıvı yağ ekliyorum.
Tereyağı olduğu için çok kızarmasını istemiyorum ve şehriye ekliyorum. Şehriye ben pilavlarda bol sevdiğim için bol ekleyeceğim. Siz ne kadar tercih ederseniz. Şimdi güzelce kızartacağım. Bulgurlarımı yıkayıp da ekledim arkadaşlar. Bir dört beş dakika kadar da bulgurlarımı bu şekilde kavuracağım. Kavurma işlemim bitti. Benim şöyle bir su bardağı tavuk suyum vardı. Bir su bardağı tavuk su, bir su bardağı da normal su ekliyorum. Sıcak. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik. Şimdi tuzumu da ekleyeceğim. Evet, üstünü kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Şimdi haydariyi yapmaya geçiyorum. Şöyle ocağımı yakıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağımı iyice kızartacağım. Yağım iyice kızardı arkadaşlar. Böyle bir tatlı kaşığı gelecek kadar nane ekliyorum. Bir iki tur çevireceğim ve sonra kapatacağım. beş yemek kaşığı yoğurt ekleyeceğim. Süzme yoğurt olursa iyi olur. Bir dilim beyaz peynir ekleniyor ama bende süzme peynir vardı. Onu ekleyeceğim. Sorun değil. Çok da eklemiyorum. Çatalla ezeceğim şimdi. Ve dereotu ekleyeceğim. Siz dereotunu bol seviyorsanız bol eklersiniz. Hemen şöyle üstüne doğrayacağım. Böyle ince ince.
Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım böyle beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok önemli. E, sayfam günden güne büyüyor. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz ve aboneliklerinizle bu sağlanıyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.